Sert bakayım mı?
Hı. Bak bakayım.
Bakamıyorum.
Bir dakika biraz kendinize. Bir şey yap.
Ya senin pişti var ya. Yenerim.
Hiçbir şey yapamam.
Seni evet iki tane şey aldım.
Sen de pişti de ben mi alırım onu mu?
Doğan Bey çay içer misin?
Sence bu ne mi?
Evet.
İşte alırsın ya Bilal oradan alır.
Bilal mı?
<laughs>
Ne saçmalıyorsun oğlum?
O anladı.
Doğru dedi ama bak. Adam noktayı koydu kardeşim. Ve özellikle otuz iki
Çay içer misin diyor.
He, bir tane de çay aldım.
otuz iki olmayan dişlerde ee, neyse ya canlı yayındayım.
Sen bence biraz konuşunca biraz saçmalıyor. Hadi.
elli beş miydi? Güral yaş kaçtı? Olur böyle işler, bir şey olmaz. O zaman sen daha bebektin. <laughs> Belki de yoktun. <laughs>
Ama ben mala harap.
Ne oğlum bana kırar. Ne oğlum?
Benim deri herkesi.
Ya bırak ya deve herkesi. Kurum makay meştek ayıp ki me çekuna خدا.
Aleykümselam Bilal Baba.
Deri daha şerefli.
<laughs>
Abi
Kurum ke me kuna خدا
Kaan Kazgan dövüşü yarın yok
Deri bu da daha şerefli.
Valla la kurum ke ya.
arkadaşlar, iptal etti.
Jina kurum ve kaç kam çak diye. Hayret bir şey.
Muay Thai sana kafa tutmuş birisi.
Kurum ya çuya me canı خدا ما rahat etmiş ki ne. Biraz sen pişti gelirsen hoş şeker Allah karatara bu sari merhaba değişti.
Muay Thai dövüşü sana kafa tutmuş birisi.
Tamam hemen az çok. Sen kanka canlı yayındasın. Onur.
Kalk git. Ferman, şu kombinin altına bir tane askeri bot değil de e, bir tane ket ayakkabı giysen ve üstündeki yeleği de çıkarsan tam polissin birader.
Ne ya abi? Neyi kanka?
Tam polis e, ve yakın koruma tipleri gibi olsun.
Anlamadım.
Gerçi sen şimdi e, ağırlı olduğu için böyle giymeleri bilmezsin yani.
Ben bir daha fazla
Senin şarj aleti var değil mi gönderdim?
Kamuflaj değil. Kamuflaj.
Her neyse.
Kamuflaj. Bak yengemiz konuştu. <laughs>
Evet.
Maksat korkudan evinden çıkmıyormuş. Maksat çıkmaz zaten. Korkak adam. Ya canım benim geliyor ya sağ ol. Yarın maç yok arkadaşlar. Kaan Kazgan biliyorsunuz maçı iptal etti. Senin kadar cesaretlisini görmedim. Sağ olsun kral.
Te- telefonu kapalı mı senin? Ha.
Filik. Üstad sen Kaan maç yapmaz yeneceğini biliyor. Yani yenileceğini biliyor tabii Kaan. Ben de maç yapmaz tabii.
Kaan'la maç gelmezse Murat Kazgan'la maç yapacağım.
Şey nerede?
Dünya bana kimse meydan okumuyor. Kimse benimle maç yapmak istemiyor. Bir de ben onunla yapayım. Kaan benden çok tırsıyor aynen. Herkesi kapatıyor musun? Gel seninle Muay Thai maçı yapalım. Önce bir Muay Thai yazmayı bil. Sonra seninle Muay Thai, Muay Thai maçı yapalım. Peşinde koştuğunu düşünüyordum. Bu yönde de çok yorum yaptım ama asıl niyetini anladım. Bu yüzden hakkını sağ olsun Bilal Baba. Cansın. Sıkıntı yok.
Ya şarj kartı nerede?
Sen bundan sonra yenilsen de yenilsen bile cesaretten dolayı <laughs> yanındayım. Emirhan Çelik sağ ol kral. Kars kazanı Kars kazını bilirdim ama Kars aslanı seni görünce bildim. Doğan sağ ol kardeşim.
Ya şarj şey ne yaptın sen?
Sinan Baba cansın.
Allah şarj kartı nerede lan?
Hmm, eldivensiz bak. Hocam senin gerçek işin nedir? Çalışmıyorum.
Abla buna biraz daha yağ sürecek.
Ee, aynen Murat'la yapacağım. Eğer Kaan Kazgan korkudan yapmazsa ben de Murat'la yapacağım. Çünkü Murat'ın bir şeyi var. Kimseyle maç yapmıyor diyor. Ben bari maç yapayım yani.
Ne yaptı bu kartı ya? Ne yaptın oğlum kartı?
Büşra da kart.
Düşüyor.
Ee, maç ne zaman? Benim maçım yirmi beş Kasım'da arkadaşlar.
Kartı da sendeymiş ya.
Abi etrafını göstersene. Ayşe Polat. Ayşe Polat kim ya? Neden göstereyim ki? Ne merak ediyorsun yani? Siz doğulu musunuz? Gönülcan aynen. Karslıyım.
Kartın nerede olduğunu biliyor musun?
Sadece Doğan abi ya.
Benim.
Abi burada bak burada burada. Panik yok.
Ben değil.
Sakin.
Ya bu gözleme yapmadım mı abla?
Yapıyorum. Bitti. Doğruyu.
Sert Çavan heval. Eyvallah Gönül abla. Kes. Esin çölde söyleyecek bir şey bulamadım. Abi Murat Kazgan'ı teklersin. Don... Um, Doğan Baba Dinçer sağ ol kralım. Abi Doğan abi seviliyorsun. Abi hayırlı akşamlar. Sağ ol kardeşim. Samsun sen senin adın abi. Her bejim. Arkadaşlar şimdi size bir açıklamada bulunayım. Benim yirmi beş Kasım'da biliyorsunuz Hasan e, Doğan Spor Kompleksinde Kartal'da İstanbul'da maçım var. Gelmek isteyen gelebilir tabii ki. Kapımız herkese açık. Beni destekleyen herkes de gelebilir.
Ondan sonra yani güzel şeyler var. Güzel planlar var. Kaan maç yapmasa abisiyle dövüşeceğim. Başka bir şey yok. Murat Kalkan çok tehlikeli. Ondan uzak durun. Kim ki ondan uzak duracağım ya? Maç hakkında ne düşünüyorsun? Burayla yapacağım maç hakkında yani çocuk dün bir paylaşım yapmış. Benim üç yüze yakın maçım var. üç yüze yakın ben maça çıktım, profesyonel maça falan filan. Ben o çocuğun samimiyetine hiç inanmıyorum. Bir insan üç yüz maç yapamaz. Hayatı boyunca üç yüz maç imkansız yapamaz. Yani bir insan yılda, yılda bak net söyleyeyim. Yılda en fazla yapsa yapsa il şampiyonu, bölge şampiyonu, Türkiye şampiyonu. Yılda bir, bir adam on tane maç çıkarsın. Bütün şampiyonlukları hesaba katarak. Türkiye şampiyonasını hesaba katayım. Yılda on tane maç yapsın. O on yılda ne yapar? yüz, yüz maç yapar. Bak on yılda yüz maç yapar ve bunların hepsini yendiğini düşün. Bu adam kaç yaşında? yirmi yedi yaşında. Bu adam on, bu adam nasıl üç yüz maç oluyor? Bu adam üç yüz maç yapıp da her maçı alması ihtimalini hesaba katarsam on yedi yaşında başlasa o adam kırk yedi yaşında olması lazım. Yani çocuk kurgucu bir çocuk. Niye bir tane antrenman videosu yok? Niye bir tane antrenman videosu paylaşmıyor? Niye paylaşmıyor? Kaan'ın maçına gideceğim de Kaan'ın maçı yarın da ertelenmiş arkadaşlar. Üzücü bir durum. Galiba korktu benim gideceğimden dolayı. Yani Muhammed Ali'nin torbasına bile yüz tane maçı var. Adam diyor ki benim üç yüz tane maçım var. Ben hayatımda bu kadar yalancı adam görmedim ya. Kaan, ben, Kaan'ı Ajdar'a benzetmeyin arkadaşlar. Benim rakibim niye öyle adamlara benzesin ya? Abi canım benim için maç ertelendi. Beraber yere düştük diyelim, ben onu yerde alırım. Yani bir az şurada Krav Maga'da yapmadık yani. Yani yer dövüşünde biliyorum yani. Ama paylaşmıyorum. Aynen yirmi beş Kasım'daki maç o İsrail yanlısı olacak bak. Bunu yer misin? Güngör ablayız. Ya burada bir tane çocuk benim bütün psikolojim etkiledi ya. Yok böbre, böreği yeme yağ <laughs> kondisyondan yemedim lan. Yemedim. Dilara Karagöz abi çok şişkosun yeme. Ben mi şişkoyum? Yani ben mi? Mi? Senin kocan veya senin sevgilin mi şişko? Koşu yapıyorum.
Osman İncekara Instagram hesabım çalındı mı görünmüyor. Büyük ihtimal kötü bir yorum yapmışsındır. Silmişsindir, engellemişimdir seni. Ayşe Polat, ben Beşiktaşlıyım. Kardeşim. Ağzında yoldu. Bu nereden geliyor ya? <sighs> Kaan beni dövmez. Bir tık kondisyon eksikliğim var gibi. Kondisyon çalışma, kondisyon çalışmalarımı yapıyorum. Crossfit yapıyorum. Tyson Fury'nin maçı var. Onun hakkında ne dersin? Tyson Fury yağlı da olsa çok sağlam bir dövüşçü yani. Helal olsun. Yaş kaçtı? Ben Galatasaraylıyım. Annemin telefonu. Ne yapayım? Galatasaraylıysa yani. Antrenman programı sabah kalkıyorum. Koşu yapıyorum. Öğlen bazen olursa boks yapıyorum. Akşam da akşam da crossfit. Nuh Filik sağ olasın kral. Yaş kaç? Doğan kardeşim, dükkanı abimiz. Bu devirden çalışma, bu devirde bu devirden çalışmadan nasıl oluyor? Yani oluyor, çalışmıyoruz. Kafem var. Başka işler de yapıyorum. Yani bileğinde eğer ki o sıkıntı varsa mineral, vitamin desteği almalısın. Ve bir ay, iki ay antrenman yapmalısın. Kung Fu bilen her sporcu herkesi döve, dövemez. Bak mesela şöyle dövemez. Mesela ben diyorum ya Tyson e, boks maçında Murat Kazgan'ı yener ama Tyson yer dövüşünde Murat Kazgan'ı yenemez gibi. Çünkü o adam o dalda profesyonel ama Kazgan'ın e, Tyson'ın hiç yer dövüşüyle alakası yok. Onun için mesela e, mesela şey de var.
Ee, ismi neydi o adamın ya? Bir tane kastı vardı ya, ismini unuttum ya. Gökhan Saki mesela. Gökhan Saki de U F C'de dövüştü. Ama yer, yer iyi, yeri iyi bilmediği için yerde dayak yedi yani. Sakatım abi, uyku saatleri neler? Uyku saatleri kafama göre. Zorunda hmm, Wing Chun etkili bir dövüş sporu. Güngör abla, bu, bunu sana bıraktım.
Acaba bu camide mi yapılıyor, bu kafede mi yapılıyor?
Dedim yarı yarı yapalım dedim. Kardeş payı yapalım dedim.
Teşekkür ederim.
Bu burada.
Camide mi oluyor bu?
Burada. Kıssana şu sesini abla ya.
Bizde değil ki bu. Nerede?
Bizde ya Yunus.
Yo.
Yunus. Şu konuşan adamı sustursana ya. Konuşan adamı sustursana. Güngör abla diyor ki bizde çalıyordu, ben bizde çalıyordum.
Aklım karıştı.
Güngör abla diyor ki burada da çalıyor diyor.
Ulan Büşra burada Büşra en sona bir
Bayağı
Hı?
adam geldi, ona bakar mısın?
sıcaksın bayağı.
Ay vallahi sıcak bir adam da. <laughs>
Buranın taşını kim getirdi? Taş eksikmiş.
Ferman kafanı indir. <laughs> Boş adamları dinleyeceğimize böyle büyüklere karşı saygılı ve ahlaklı Doğan Bey gibi serbest kalın. Sağ olsun Mehmet Çetin. Kaç kilosun? doksan beş kiloyum. Ama rakibi benden on beş kilo fazla. Kan bacağıma kaparsa ne yaparım? Kafasını tutar boğarım. Neden bağıram? Hmm, kime ya vites yapmışım? Boş konuşma lan.
Onların kalemini alabilirsin.
Bir daha yazarsan engellerim seni. Çok fazla görünüyorsun. Aynen. Boyum, benim boyum bir altmış arkadaşlar. bir altmış boy olmaz mı yani? Olamaz mı? Ben sadece acı yerinde olsaydım o pozisyonda kafasını tutardım. Boğma işlemi yapardım yani. bir yetmiş altı varsın sen. Yo, bir altmışım benim boyum. Hatta bir altmış bir mi elli dokuz mu ne yani?
Dövüş sporuna otuz yaşından sonra başlarsın. Yüreğin varsa, iyi bir e, algı yeteneğin varsa ve iyi bir kondisyonun, iyi bir dövüş ruhun varsa başlayabilirsin. Uzun mu duruyorum? bir altmış benim boyum ya. bir seksen yakın duruyorum fotoğraflarda. Yani ee, galiba kamera büyük gösteriyor ya. Troll, trollüyorlar ne bir altmış falan. Vallahi inanmam. İnanma. bir seksen durmuyorsun sen. bir altmış durmuyorsun sen. <clears throat> Maç kabiliyeti var. Çılgınca seviniyor. Hırslı birisi tekmeyi havaya hızlı şekilde atabiliyor. Bir maçı galibiyeti var. Maçı yumruklar eli ağır ama bence sen alırsın Doğan abi. Ee, bir yetmiş sekiz. Selam. Yonca Laçin selam abi. Selam kardeşim. Abi orası neresi? İş yerim. Aynı boyda diyor. bir altmış. Abi R, R üç X Özcan yetmiş altı yetmiş altı. Merhaba kardeşim. En son ne zaman kalmasına çıktım deyiz. Hatırlamıyorum. bir seksen beş lira yav. Yaşım kırk beş. kırk beş yaşındayım diyorum, inanmıyorlar ya. Hava Dilmen. Boş konuşma, sporcuyum hocam. Kilon harici yalan. <laughs> Arkadaşlar benim boyumu yaşımı ne yapacaksınız? Niye soruyorsunuz yani? Farklı şeyler sorun ya. İkisi de. Evet. Kıyarzik Orhan. Adam bizde. <laughs> Doğan kanka kanla maç yanaştığımızın izine bakalım. Çıkartamazlar. Caner abi beni tanımaya mı çalışıyor? Karslıyım abi. Mustafa Durmuş beni gör. Seni görüyorum. İleride kendini nerede görüyorsunuz Doğan Bey? Kendimi ileride Kars'ta görüyorum arkadaşlar. <laughs> Yüz kere Baran dersen bin abone, bir milyon abone gelmesin. Ee, bir aralıklı oruç yapıyorum. Bir de aralıklı oruç. Aralıklı oruç işe yarar. Yapabilirsin. Denizde yaşayan bir hayvan olsaydın ne olurdun? Köpek balığı olurdun. Güreş çalışıyor musun? Yok. Messi mi Ronaldo mu? Teknik olarak Ronaldo, hız olarak Messi. Ben fitness'e başlayacağım falan filan. Faydası olur kardeşim. Aralıklı oruç ben yapmam. Beğeni atarım biraz. Bu yayında iki yüz yirmi iki kişiyiz. Niye beğeni atmıyoruz harbiden? Yani beğeni niye atıyorsak onu anlamadım. Ee, yaşı on dört. Ya, yakşı nedim var? Kanka elli iki yaşında duruyor, duruyorsun, nasıl kırk beş? <laughs> Şakacı sen. Ömer Faruk Yılmaz spor camiası sonuna kadar yanında olmalı her konuda. Gerek yok onlar. Boş adamlar ciddi. İyi bir adam her zaman yanında durmalıydı bence. Kaan Kalkan'ı hastaneden hakaret ederim. O ana bağlı. Aynen Mustafa. Ee, Kral Doğan Baba çayını içmeye geleyim bir gün. Ya gel abi, olur mu öyle şey ya? Her zaman gel. Türk müsün, Kürt müsün? Türkiye'liyim. Ne fark eder Türk ve Kürt olmam? Neyi etkiliyor ki? Ben de askere gitmedim mi? Gittim. Hem de subay olarak gittim askere. Hmm.
Çöpleri şeyden atayım da yarın demesinler. Sen ne yapıyordun da çöplerini atmadın Ebru abla. Bizimkiler böyle.
Çok çok zekisin. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Çalış. Hmm, Fido Hanım. Bir şey yapmış adam, haklısın. Abi ilk, ilk aşk acısı nasıl geçiyor ya? Unutuyorsun. Türküler dinleme mesela. Daha hızlı müzikler dinle. Niye seni banlayayım?
Vallahi yok. Şimdi sen yapma. Yap, ne yapacaksın o zaman diyorum.
Yerim, kandan yedim diyelim. Kan yendikten sonra yine böyle aynı adam olurum yani. Konuşan.
Ya
Selam ya, sabah.
Üç. Üç. Üç sayı.
An anime edit.
Vallahi üç. Lan vallahi üç.
Kardeşim ya.
La param diyorum üç.
Paran diyor.
Üç. Dört. Bak bak.
Devamlı o bir kere geri zekalı.
Dört. Ya
Geri zekalı.
Kafe spor salonundayız.
Dört.
Ya bırak ya üç.
Dört. Dört. Bak.
Biz İlyas diye bağırmayız koçum.
Altı
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Yedi
He, burada maçı merak edenler var. Tekrar söylüyorum. Ee, Gebze'deyim. Ee, yirmi beş Kasım. yirmi beş Kasım İstanbul Kartal'da benim maçım olacak, dövüşüm olacak. yirmi beş Kasım'da tanıyacağız. Bu arada Kaan Kazgan teklifimi kabul etmezse abisi Murat Kazgan'a meydan okuyacağım. Son kozum da bu.
Vallahi bende de o yedi sayı.
Çünkü abisi istemiyor ben dövüşte. Abisi de biliyor Kaan'ın bana yenileceğini.
İkili, ikili. Bak sıra beş. Al sen Kamil bana.
Beşiktaşlıyım, Karslıyım. Like. Like. Tekmelerin öldürür. Tek, tekme, tekmelerim iyi benim biraz. Nazar dedi gün zaten tek kram kilo ama sürekli ya. Mal kara mal kara. Abi selam. Murat'ı döver misin? Döverim tabi. Ama Murat Kazgan dövmem için üç ay çalışmam lazım. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım arkadaşlar. Zeynep Eser teşekkür ettim. Aramda kavga etmesin. Aynen Caner Can'dan. Hmm. Ben de bu arada Kazgan'ın karakterini çok seviyorum.
Neyse, çık neyse. Defol. Ya Yunus elimi hepsini görüyorum ya. Bırak ya.
Çalışmıyorum.
Bir de ya yeter geri zekalı.
Sen oynuyorsun ben de
Arkadaşlar benim bu arada Instagram'ı kapattılar yine. Ee, TikTok'umu kapattılar.
Vallahi kabul etmem, billahi kabul etmem. Yunus Kur'an-ı Kerim kabul etmem. Abi bırak adam akıllı düzgün.
Aynen Zeynep.
Bırak abi ya. Abi bırak. Abi bırak. Bırak. Al şu dörtlüğü kendine bırak.
Eyvallah Dinçer. Bunca bana bunca da.
Uykum geldi ya.
Dur bir dakika ya, bir sakin ol kardeşim.
Hiç dayak yerim korkusu yok. Ne yapalım, en fazla dayak yiyeceğiz yani. Yoruldum aynen. Zeynep kardeş.
Ya bırak ya.
Güreş videosu niye atayım ki? Niye merak ediyorum? Yani atayım da rakiplerim izlesin. Neyse. Yani ee, gerek yok. Oğlum kedi kovma lan. Kedi kedi maması aldık Yunus. Kediye mama versene kanka, günah lan. Hı? O suda her gün ben bakıyorum ya. Kimse tehlikeli değil ki, herkes babasının oğlu arkadaşlar. Neyse benim uyku saatim geldi. Kendinize iyi bakın. Herkese buradan iyi akşamlar. Saat kaç tane şınav çekebiliyorum? on tane şınav çekebiliyorum arkadaşlar. Yani güreşim iyi gibi. Öpüyorum. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.